Üstad Hazretleri Sözler eserinde buyuruyor ki,
İnsan hem zahirperest hem hodgam olduğundan zahire bakıp çirkinlikle hükmeder. Hodgamlık cihetiyle yalnız kendine bakan neticeyle muhakeme ederek şer olduğuna hükmeder. Halbuki eşyanın insana ait gayesi bir ise saninin esmasına ait binlerdir. Mesela Kudret-i Fatıranın büyük mucizelerinden olan dikenli otları ve ağaçları muzır, manasız telakki eder. Halbuki onlar otların ve ağaçların mücehhez kahramanlarıdırlar. Mesela atmaca kuşu serçelere tasliti zahiren rahmete uygun gelmez. Halbuki serçe kuşunun istidadı o taslitle inkişaf eder. Mesela karı pek baridane ve tatsız telakki ederler. Halbuki o barit, tatsız perdesi altında o kadar hararetli gayeler ve öyle şeker gibi tatlı neticeler vardır ki tarif edilmez.
Sevgili dinleyiciler, bugün Üstad'ın bu cümlesinden yola çıkarak insanın bakışındaki yüzeyselliği ve eşyanın ardındaki derin hikmeti birlikte tefekkür edeceğiz. İnsan hem zahirperest, yani görünenle hükmeden, hem de hodgam, yani bencil bir varlıktır. Zahire yani dışa bakar ve orada bir çirkinlik gördü mü hemen hükmünü verir. Bu kötü, bu şer, bu faydasız der. Hodgamlığı sebebiyle de yalnız kendine bakan neticeyle muhakeme eder. Yani bu bana zarar veriyor der ve hemen şer damgasını vurur. Halbuki ey insan, eşyanın yani varlıkların insana bakan gayesi bir ise, saniyine yani onları yaratan Allah'a bakan gayesi binlercedir. Bir misal düşünelim. Kudret-i Fatıranın yani yaratıcının kudret elinin büyük mucizelerinden biri olan dikenli otlar ve ağaçlar. İnsan zahiren bakar ve der ki bunlar muzırdır, faydasızdır, manasızdır. Ama hakikatte onlar otların ve ağaçların mücehhez kahramanlarıdır. Yani dikenleriyle bitkileri koruyan birer asker gibidirler. Kudretin sanatında nöbet tutan hikmetli bekçilerdir. Yine bir başka misal, atmaca kuşu serçelere musallat olur. Zahiren bakınca bah, bu rahmete uygun görünmez. Ama serçenin istidadı, kabiliyeti o taslit yani o saldırı ile inkişaf eder. Yani o mücadeleyle, o tehlikeyle yetenekleri açılır. Tembellikten kurtulur, çeviklik kazanır, hayat bulur. Ve bir başka örnek, kar. İnsan ona bakar ve der ki soğuk, tatsız, rahatsız edici. Fakat o barit yani soğuk ve tatsız perdesinin altında öyle hararetli gayeler ve şeker gibi tatlı neticeler gizlidir ki tarif edilmez. O kar, toprağın bağrına rahmet taşır, uyuyan tohumları diriltir, yeryüzünü temizler, yeniler, tazeler. İşte bütün bu misaller bize şunu fısıldar. Zahire, yüzeye aldanma. Çirkin sandığın şeyde bir cemal gizlidir. Şer sandığın şey belki bin hayra kapı açar. Ve unutma, eşyanın hakikati senin menfaatine göre değil, onu yaratanın esmasına göre tecelli eder.